Kır kır sorun yok. Yok yok kır anasını s- hiç sorun yok.
Hola. Hola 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 hola.
Sinan'ın koşusu tutamıyor ve bir talihsiz bir an yaşandı kenarda. Dileriz önemli bir şey.
Adam öldü amına koyayım.
Baba. Baba.
Ne haber köylü kızı? Beğendin mi çiçekleri?
O çiçeklerle beni kandıramazsın canım.
Sana değil canım, sevgilime.
Gök gürültüsünü severim. Bana patronun kim olduğunu hatırlatır. Ve asla da korkmam.
Çocuğunuzu yanınıza gideceksiniz Millet Bahçesi'ne, orada onlarla beraber yatıp yuvarlanacaksınız.
Sonra kenara otu sardım yaktım sarstı beni kerata. Mamacita muy bonita dime merhaba. Gel, gel ana onu bana ver ana. Sa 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 salla sana.
İki tane var ya şişe kolonya içeceğim, bak bakalım korona hastalığı kalıyor mu?
Hiçbir şey olmaz.
Ya Allah Allah, içinde vücudundaki zehirleri öldürüyor.
Allah.
Ya Allah Allah, ne olacak eline sürene kadar içine iç getir de ben kolonyayı ne kadar iki dakika inanmıyorum abi.
Yerini söker abi.
Olur mu ya? Adamın var ya içerisini yakıyor, niye yakıyor biliyor musun? Bütün vücudundaki mikropları öldürdüğü için.
Evet bu futbol severler, kısaca videoyu burada bölüyorum. Ee, yeni bir kanal açılmış, Çarşamba Uğruna diye. Ee, açıklamayı da zaten linkini koyacağım. Oradan abone olabilirsiniz. O da birkaç güne e, video atmaya başlayacak. Görüşmek üzere. Futbolla kalın.
Kampla ilgili görüşlerinizi alabilir miyim?
Seni hiç alakadar etmez.
Serbest vuruşu kullanıyor. Fatih Çelik dakika altmış altı.
Göklerde kartal gibiydi.
Alırım. Nah alırsın.